Arkadaşlar merhaba. 2024 yılında okuduğum 64 şiir kitabındaki 2212 alıntıyı sizler için tek bir video haline getirdim. İyi seyirler diliyorum. Kitapla kalın ve asla kitapsız olmayın. 20. Gittikçe kendinde ne boşluklar bulacaksın. 25. Sürgünlük oldu ilk yolculuğum. 26. Ne çabuk parçalanıp dağıldı her şey. Kimsesiz kaldım böyle erkenden. 27. Herkesin feryadıdır gecenin sessizliği. 33. Bu kopuştan çok şey öğrendim. 47. Benden kalan kağıttan bir kuş. Yoksul çocukluğun sarı denizinde. 48. Teneke saksılardaki isyanı sevdim. Ahmet Telli, belki yine gelirim. 7. Uğuldayan ve hep uğuldayan bir orman kadar üşüyorum.